Hepinize selam dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda yine etkinlikteyiz. Armory yapacağız. Şöyle bir farklılık var videomuzda. Size bir silah tanıtacağım. Bu oyuna galiba en son yeni gelmişti diye hatırlıyorum. Q C altmış bir. Mod girmek isteyenler için güzel bir build'im var. Aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Hem silah ucuz, tek sıkıntısı mermisi. Mermisi iki level mermisi var maksimum ama hiç sekmiyor. dört x'te de kullanabilirsiniz ve S M G olduğu için hızı da çok fazla. Kaçmış? E, yedi yüz R P M, bayağı yüksek. E, eritebiliyorsunuz adamları. beş zırh girip para kasmak isterseniz bunu deneyebilirsiniz. Yanımda her zamanki gibi can dostum İbo var. Kardeşim, ne yapıyorsun? Hoş geldin.
İyiyim. Hoş buldum. Merhabalar.
Nasılsın? O da aynı M C Q X B C neydi lan sen? İşte o silahtan girdi.
<laughs> Evet.
beş set girdik. Bakalım nasıl olacak? Biz de ilk kez deneyeceğiz. Beğenirseniz sizler de oyunlarda bunları deneyebilirsiniz. Hem beş set girip hem tak tak, yani anladınız siz. Hazır mıyız? Başlayalım mı?
Tabii ki hazırız hemen.
Ha, envanteri gösterdim. Gerçi detaylı bir şekilde göstereyim. Silahımız Q C altmış bir. Şarjörümüz var. Kitimiz, zırtımız, vırtımız, çantamız, setimiz. Hazırız. Okey. Haydi.
Ben bir hata aldım. Niye aldım bilmiyorum. Bir dakika.
E, envanterdeki o kaskı şey yüzündendir büyük ihtimalle. Koyduk ki envantere. Oyuna geçince takarsın diye. Öndeki maskı.
Aa, evet. Neden öyle oldu?
dört gir istiyorsan. Allah Allah, ben de aynı silah aynı şeydesin.
Abi,
Ama gerçi benim kasktan şey yok. Benim kask al istiyorsan beş kask mağazadan. Kulaklık da takabiliyorsun hem buna.
e, alayım. Bir saniye. Market.
İsmi K, K S S iki, K S S iki. Aa oğlum dörtmüş lan benimki de. Dur. Aa dur lan, benimki de dörtmüş.
Evet. Benimki de dört.
Doğru doğru pardon. Ben beş setten beş giyince benimki de dört yüz elliye çıkıyor. Neyse. beş yelek dört <laughs> kask oldu. Biraz yanlış info verdik başta, ben de fark etmedim. Neyse dört gir ya, bir şey olmaz. Kardeşim pilot musun?
Bir denemek.
Kulaklığı bunun çok kötü diyebiliyorum.
Evet. Kötüymüş. Yine yine doğru biliyorsun.
Evet kardeşim. Bir tane dört kask camlı.
Hemen yanında.
Hardcore fight diyeceğiz kardeşim. Çatır çatır. Önümüze geleni kesiyoruz.
Evet.
Hemen bir okunmuş suyumuzdan bir yudum içelim. Bence halledeceğimizi düşünüyorum. Silah hem yedi altmış iki kullanan bir silah. dört beş sete body'ye yirmi mermide falan düşürüyoruz ama iki kişi aynı anda sıkarsak o yirmi mermiyi iki saniyede boşaltırız adamı <laughs> diye düşünüyorum. Bakalım. Bence güzel olacak gibi.
Evet. Hem çok seri.
Nerede doğduk? Burası neresiydi ama? Sağ tarafa mı rushlayalım, sola mı rushlayalım? Gel sağa rushlayalım ya.
Sağ yapalım.
Fight'a fight'a.
Kulaklığım yok.
Orada bot. Kulaklığı nasıl yok?
Kasktan dolayı kulaklık takmadım.
Ha.
Takamıyorum.
Evet, adamlarımız hemen burada.
Duydum.
Haydi let's go. Oğlum bomba sesi geldi ama. Hayırlısı. Önümüzdeler hemen. Tepeden şuradan sıkabiliriz.
Tamam. Sağ aldım.
Ha, altımızda. Birisi burada. Bot var orada.
Ee, bir öldü.
Bir tane daha var. Çüküne çüküne sıktım yanlışlıkla adam. <laughs> Ölme ölme, bot sıkıyor.
Oo. Evet, botmuş.
Ben <laughs> adamı yanlışlıkla şeyine sıktım tahtadan dolayı kardeşim. Kusura bakma. Mal mülk elden gitti ama helal et hakkını. Hemen şunlara bakalım.
Ee, ben, ben aşık oldum silaha şu an.
Ne varmış? Aa, beş kask varmış da bundan da dur takayım ben. Aman ses.
Onun gövdesi yok oldu.
Evet. <laughs> Evet. yetmiş canının hepsi gitmiş. Hepsi gitmiş. Psikopanyak bir silah ya. Ace aldım da oyun.
Onun mükemmel bir silah.
Ace aldım da oynamayız ki biz bu Ace'i ya. Kardeşim bu silah varken Ace mi oynanır? Hadi kulaklığı atacağım bilerek çünkü bize para vermeyecek. Bizim kendi itemimiz olduğu için. Chest rig'i değiştirmeye gerek yok. Bizimki daha büyük.
Ee, çok sardı. Gerçekten çok sardı silah.
Değil mi silah? <laughs> Kardeşim işte. Onu nereden bulduysan helal olsun valla.
Bak gel bak, aldım gerçi de adamda Q C elli bir varmış. Bak yere attım şu an.
Ha, ama dandik modlu. Kardeşim nasıl silah ya?
Tabii ki tabii.
Nasıl silah ya? Yani. Bakalım bunun sekmesi seksen üçe yetmiş altı. Bizimkinin seksen dörde yetmiş altı. Bir fark kardeşim. Bir fark hayatı kurtarır. Hatta bu yedi K, bu dokuz K.
Gerçekten kurtarıyor bu arada.
Hadi. Ben adamın silahını aldım, atacağım bunu ya.
Al al.
Yani ya kırk, kırk K'ya şey yapıyor. Adamlar şey açtı, girelim içeri bu.
Ya, hemen hemen damlıyorum.
İntikal edelim seri bir şekilde.
Sen kendi silahını mı attın?
Hayır hayır, adamın silahını attım ya. Kendi silahımı niye atayım? Aa, benim canım yokmuş. Abi, yukarıdan aşağı adamın kafasına atladığım için. İntikal ediyorum kardeşim, arkamdasın.
Pek değildim ama hemen damladım.
Botlar var. Oğlum bunlar içerideki şey mi çalıştırmış? Soldaki şey çalıştırmış bunlar. Buraya savaş. Hop. Gerçek adam sıktı.
Bot tabii bot.
İç... Aa, şurada loot yapan adam var. Düştü. Öldü. üç yüz ellide, üç yüz ellide, üç yüz ellide.
İntikal ediyorum.
Tam üç yüz kırk beşteydi. Arkadaşı da orada. Çok vurdum kanka. Hemen kır, yeşil arabanın orada üç yüz ellide. Benim mermi doldurmam lazım. Şarjörüm çok kötü. Çok az. Ananı satacağım bot gibi ya.
Nerede yaşarım bu?
Ee, üç yüz kırk beşteki hatta üç yüz ellideki yeşil araba yok mu? Aşağı doğru. Arkasında lastiği olan. Oğlum nereden sıkıyor lan bot?
Yukarıdan. Çatıdaki.
Evet. Ona bayağı vurdum, dikkat et. Şu kitleri kullanacağım. Kendi kitlerimiz gitmesin. Gidince şey oluyor. Oyuna tekrar yüklenince.
Yaşıyor mu? Sıkıntı var mı? Geleyim mi?
Evet yok şu an.
Evet mi hayır mı?
Yok sıkıntı yok. Büyük ihtimal gerçek adam.
Gerçek adam, gerçek adam. Ben birini düşürdüm. Yere düştü, onu da düşürdüm. Aa, o da loot yapıyor la biri. Bot mu lan o? Ya bot gibi ananı avradını şimdi. Nasıl sıçtığımın botu.
Hı, diğer arkadaşlar bilmiyorum.
O öldü öldü.
Mermim yok.
Öldü kanka öldü. Onu öldürdüm ben direkt.
Öldü mü?
Ha, ben yere düştü adam. Yere, yerdeyken bitirdim herifi bir de. Gel. Hı.
Aa, mermim yok. Mermi doldurmak zorundayım.
Şey misin? Ee, sıkıntıda mısın?
Değil.
Geleyim. Gerçek adam mı?
Hayır.
Gerçek adam. Yo bot.
Arkadan gelen var.
Şarjör. Ben, benim yok.
Geldiğimiz yön galiba.
Bunlar içeri girmiş kanka. Bu kapı açık mı? Değil. İçeriye oynayabiliriz bak.
Çok fazla bitiyor.
Mermi <laughs> eriyor değil mi? Su gibi.
Ee, önceki adamdan şey alacağım. Şarjör alacağım, bilgin olsun. Bir yedek şarjör almak zorundayım.
Aynen. Aha, adamın şarjörünü al. Doğru. Unuttuk bak onu.
Tabii tabii gel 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 gel.
Mermisini boşalt. Sıkıntı yok. Bu adam da içeri girdi. Ee, kaç mermimiz var? elli sekiz mermi var. Ben şu Ace, Ace'le oynayacağım ya. A C ile. Bunu da bitireyim de adamı. Bu yedek dursun yanımızda. Bu herifler içeri girdi ha. Haberin olsun. İçeriği temizliyorlardı. Aslında direkt içeriye alsak da olur da. Ya loot için şu an çok şey yapmayacağım. Hani loot için koşturmayalım. Silah deneyelim. Gerçek adamlarla fightlayıp.
Ha, olabilir olabilir.
Nasıl bir etkisi? Anan
Sakın.
bot gibi. Bot gibi ağzına tüküreyim. Hadi şunu kullanalım. Adamdan aldığımızı kullanalım. elli sekiz, otuz, altmış, yüz yirmi mermimiz var desek. Tamamız. Ben şu karşıda kestiğimiz adamlara bakmaya gidiyorum. Götüm götüm. Ay yavaş yavaş.
Geleceğim.
Pardon.
<chuckles>
Oğlum botlar bırakın da peşimi. Aa, uyuz ettiler la beni. Solda da biri ölmüş de o bot mu öldü acaba? Burada ya.
Silahım yok.
Hemen şunu koyalım şarjörü. Ya S M G silahın güzel yanı.
Şu yukarıda birini öldürdüm.
Evet. Bir de şu aşağıda var.
Pardon.
Yani S M G silahın güzel yönü eritebiliyorsun baba adamı. Hani gerçekten bak benim bu öldürdüm burada.
İstiyorum.
Scar varmış adamda elli K'lık. Ee, şunu şöyle atalım şuraya. Dandik set zırh. Bak solda sıkan gerçek adama. beş elli altı kırk beş. Scar'ın mermilerini de alacağım. Hatta şarjörünü de alacağım. Ee, şuna gerek var mı?
Gıdım gıdım geliyor ama.
Ney?
Hadi şu birlik mermileri de alalım, lazım olacak bize. Sen orada mı düşün adam? Gerçek adam var ha, dikkat edin. O gerçek adamdı o. Soldaki bu arada.
Gerçek adam mıydı o?
Ha. Büyük ihtimalle soldaki çünkü gerçek adam gibiydi.
Sağda altta birini daha öldürdüm. Bot muydu o?
O bottu. O bağıran bottu da o ilerideki gerçek adamdı ya. Hı, bunlar farklı mermiymiş. Şunu at baba. Bunu da dolduralım.
Yani şu ileride bak. Eee yüz otuzda şey var ya, taş var ya.
Merdiven orada. Heh.
Taşın orada birini öldürdüm.
Tamam. Bunun arkadaşıdır o büyük ihtimalle.
Olabilir. Sen bunu full lootladın.
Aynen. Yani full lootlamadım bak istiyorsan. Birkaç bir şey var mı? Hatırlamıyorum desem yeridir. Yemin ederim hiç hatırlamıyorum. Beyin, beyin bedava. B on iki desem var. Ha lan nerede öldürdün sen bunu? Burada. Bunda kaç set varmış? Bunda da üç set varmış. E, iki setmiş hatta. Yani bunlar normal quick sette falan mı giriyorlar? Ne yapıyorlar böyle? Gerçi bu botmuş oğlum. Ana.
Bot mu o?
Ya. Öyle artık.
Gerçek mi?
Bir bot bot. Ağzına tükürdüm botu. Bir de sessiz sessiz geliyorlar. Gerçi kulaklıkta ses çok kasamıyoruz da. Ana uyuzlar la. Kardeşim. Ağrı kesici mağrı kesici bir şey yapmadan.
Bu, eee, bunu alman lazım bu arada.
Neden, ne oldu? Güzel bir şey mi var?
Ha, yetmiş beş kaldı şu an.
Ya al al ya, sıkıntı yok. Bunda da bir şey yok zaten.
Çantasında. Alayım mı?
Aslında bu itemlerle direkt içeri oynasak daha karlıydı bizim için ya. Hatta şu bizim şeyi kullanacağım kiti ya. Şimdi yerini çıkarsak hiçbir şey fark etmiyor.
Yolda vurduğuma gidiyorum ben.
Arkandayım, geleceğim hemen. Bunda kit varmış. Alalım. Şarjör bir leveldir. Garanti bunun mermisi, hiç bakamayacağım şu an. Hadi gidelim. Bot var her tarafa, sıkmayacağım. Botuna moduna başlayacağım ya. Sağdaki, sağda bir tane vardı, o gerçek adamdı. Haval gibi bakıyordu öyle. Ya bana mı bakıyorsun? Öldü.
Scar'ı var alacaksan. Aa, yelek melek sağlam.
Scar'ın şeyini, arkasını kapat, koy çantaya. Para paradır.
Gerçi ikinci silahım yok ama Scar kullanayım.
Koy. Bak bunda da şey varmış. Q C varmış. Magnumizer'ını çıkaralım baba.
İyi, bundan şey çıkacak.
<clears throat> İyi. İyi iyi iyi.
Mermi iyi şey. İyi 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 iyi.
<chuckles> İyi iyi iyi.
A K'si de varmış ya. Ama dandik dandik silahlar kardeşim. Bu ne işi iş ya? Bu ne işi iş ya? Hadi şunu al. Hadi bunu al. A K mazılı iyi para yapar. Sen bir şey yapmıyorsun. Çer çöp, çer çöp, çer çöp. Hadi şunu koyacak yerimiz yok gerçi de. Hmm, şöyle yapalım. Hani belki şarjörümüz biter diye yedekte tutuyorum da. Ama adamdan şarjör aldık. Adamın şarjörü boş arkadaş. Ne anladım ben bu işten?
<chuckles>
Ne anladım ben bu işten harbiden yani. Aslında şöyle yapsak İbo. seksen üçe yetmiş altı, seksen dörde yetmiş altı, yani bir tık düşük.
Hı.
Ee, kendi silahımı bırakıp adamın S M G'sini alacağım. Çünkü benim silah geri gelecek ya, bundan en azından bir nebze para gelsin amına koyayım.
Mantıklı.
Bence bir nebze olsun para gelsin. Ama benimkinde şöyle bir şey var. Hatta hmm, böyle yapacağım. Nerede? bir x dört x'im benim. Heh. Adamın silahına taktım şeyi. Yani bu kaç paralık scope? dört K'lık. Bunu alamıyoruz zaten. Onu da almaya da gerek yok. Çok yer kaplıyor. Hadi sen de git. Burada zaten şeyin mermisi var.
Bot bot bot.
Sandıklara bakalım bir. Oradan çıkalım olmadı. Hızlı bir maç olsun hem. Bundan sonraki oyun bir lockdown zone'da deneyelim ya. Gerçi lockdown zone'da sıkıntı. Bizim silah mermiler bitmesin de bunu kullanalım. Bot gibi ağzınıza tüküreceğim şimdi ya. Bunu açmamışlar. Vallahi inşallah kafa mermi yemem. Ne çıktı? Aa, Regen Injection çıktı. Güzel. Hadi şunu kullanalım. Ya da kullanmayacağım. Belki on K yazıyor ama belki iyi para verir. Hadi oğlum ver bir kırmızı.
İyi.
Aha. Anasını satayım, benzin bidonu verdik. Kaç kırmızı sandım ya. Çok şey olmuştum ya. Hadi alalım. Daha kaç dakikamız var? iki dakikamız var. iki dakikada şu sol taraftaki şeyin oradaki sandığa bakalım. İbo. Ee, istasyon var ya. Benzin istasyonu mu diyeyim? Ne istasyonu olarak geçiyor? Gas station aynı. Pompacıdan bir benzin isteyelim.
Orada o sandığa bakalım, oradan çıkalım. Zaten içeri girenler toplamıştır içeriği. İçeriye girmeye gerek yok. Sadece bu şey sponsorlu video. <laughs> Silahın sponsorluyuz ama orada bir adam bakıyor bana ama bot gibi. İki kişiler aynen botlar. Şurada da adamların olduğu yerde de bir sandık olabilir gibi, oraya da bakarız. yüz yirmi beş tarafı dönüşte.
Daha vaktimiz var var.
Var var, oraya da bakarız. Bıçakla koşturuyorum ben, daha hızlı koşsun. Hatta şey yapalım. Ee, buna bakalım, ortaya bakalım. Armory'nin orada kapıyı açıp radardan çıkalım. Boş boşuna yürümeyelim buraya bir de artık.
Olur.
Gereksiz yani yürümemiz boşuna.
Mantıklı.
Ama silah gerçekten e, fiyat performans ürünü. Türkiye'de P C topluyorsanız fiyat performans önem verdiğiniz gibi oyunlarda da vermeliyiz. Hani çoğu silaha göre gerçekten daha iyi ya. Orada a, bot mu lan, onda gerçek adam mı? Botlar. Oğlum zibilyon tane bot var orada ya. Sandık için gideceğiz ama. Buraya açmışlar. Aynen buraya almışlar ya. Senin sesin mi lan o? Solda bir ses aldım ama. Yine bakacağım. Görmeme gibi bir ihtimalleri yok. Zaten. Aa açmamışlar la. Oğlum bu ne amına koyayım? Gerçek adam mı la öyle? Yo bu bot. Yo gerçek adam la bu. Aynen gerçek adam ölmüş burada. Ace'i var.
Botlar ölmüş.
Bilmiyorum niye öldüyse. Allah rahmet eylemiş yani. Hadi sen de git. Hadi Scar'ın şeyine de ihtiyacımız yok. Şu şarjör senin mermiden alalım. Nereye sıkıyorum be kankam? Şu mermileri alalım. Bunu buraya sokarız. Şöyle yap, şöyle yap. Sandığa bak istiyorsan bu. Şansına ne çıkacak?
Evet. Çıkmadım yukarıya. Çıkacağım.
Heh, onu at, magnimize yapalım hatta. Şunu da at. Para yapmaz, para yapar. Yapmaz.
Hazır mısın?
Değilim. Şimdi hazırım. Hadi şunu alalım. Bunlar da para yapmıyor.
Para geldi dört K. on K'lık iki yer var. yirmi K'lık toplam otuz beş K'lık bir loot.
Al.
Sen al. Alayım mı?
Al al, sıkıntı yok. Şeylere falan bakmışlar da şeye bak almamışlar ya. Anasını satayım, yüksek atla bacaklarım gitti. Oğlum sağdan soldan araya aldı botlar beni.
Öyle.
Neyse şu beleş aldık zaten, kullanalım. Şu aşağıda şu şeyin üzerinde bazen güzel item çıkabiliyor dedim. Güzel bir şey çıkmadı. Şurada.
Şansına.
He.
Yemeğin var değil mi?
Comment çıktı. Var var zaten gerekmiyor ya.
Ben bir yemek yiyeyim.
Hadi belki bunların içinden de güzel bir şey çıkar. Sen bir tıkına koy. Ben şeye doğru gidiyorum. Aa ben hidrasyon yiyorum be. Susuzluğum var mı gelmiş. Var mı şurada içecek bir şey?
Evet. Gel gel, bende var.
Oo para buldum şurada. Oo.
Yeleklere bakmışsındır.
Baktım baktım.
Atıyorum. Aş attım buraya su.
At bakalım. Hadi morsunuz diye şey yaptım. Mor mermileri aldım. iki üç kuruş para yapar diye. Gidelim radara doğru. Radardan şey açar. Ha, armor'dan radar.
Aa, burada görevim varmış. Burada görev var galiba.
Ne görevi? Şurada arabayı şey yapıyorsun.
Evet, onu yaptım galiba.
Ben yavaştan ilerliyorum o zaman.
on kalık dört yer kaplayan bir item var. Belki.
Magnumize full. Bu zaten azdı galiba. Bunun mermisi neredeydi? Yoktu değil mi? Yoktu.
Pencereden çıkılmıyormuş. Onu öğrendim.
Benim eğim, eğimin mükemmelliği. Botlar var. Burada şu iki mermiyi at atacağım şuna. Kaç tane S yedim ya? Hiç bakmaya gerek yok botlara. Şuraya bakalım şey var mı diye. Sandık var mı? Yok. Ben gidiyorum direkt Armory'deki şey kapıyı açayım. Kimse de yoktur zaten bu saatte. Ne olur ne olmaz yine elimize çekelim bizim sponsorlu silahımızı. Milyon tane bot var.
E, geleyim mi seninle?
Ya ben şey açacağım. Açıp geleceğim direkt ya mine'a.
Okey.
Şimdi sağdaki miydi soldaki miydi?
Sağ mı sol mu bu?
Hı.
Seç.
Ee, sağ mı sol mu? Sağ.
Ben seni sağ yani bildiğim için bu kapıyı açıyor. O zaman aynen buradaki buradaki de ön kapıyı açıyor. Diğeri arka kapıyı açıyor. Buradaki kol da geç çıkışları açıyor. Hemen bakalım.
Anlamadım.
Aynen.
Tek.
Yanındaki çıkış açıldı şimdi. Şimdi ana kapıdan benim girdiğim yerden girince sağda solda iki tane kol var ya.
Hı.
Sağ taraftaki kol öndeki girişi açıyor. Sol taraftaki kol e, iki çıkışı açıyor. Radardaki bir de mine'daki. Diğer arkadaki kolsa arkadaki kapıyı açıyor. Understand me? Gel aşağı. Şimdi burada çıkış aşağıda. Ha burada işte. Ama yüz on saniye bekletiyor. Yo. Ve dört saniye mi? Aynen dört saniye. Yo. Aynen. Çıktım ben. İngilizce sevim ya.
Bence yüz saniye.
Ve o şey ana e, toplam şey kapanma süresi. Geçidin kapanma süresi.
Ha, altı saniye.
Altında yazın çıkış süren.
Okey.
Şöyle bir gezdik tozduk, oraya girdik. Oradan çıktık. Yukarı gittik. Sağa gittik derken yani yüz seksen dokuz K bir, iki, üç, dört tane silah. beş level bir tane kask. Molotov, carttık, curttuk bunlar falan filan yüz seksen dokuz K az veriyor. Çok az veriyor ya. Ama silah silah aynen.
Bizim zaten amaç şeydi. Silahtı.
Silah gerçekten çok güzelmiş. Beğendim. Hani sekmiyor. Güzel sprey atabiliyorsun. Mermisi işte bir tek sıkıntısı. iki level mermi var.
Hı hı.
Ee, şöyle göstereyim hatta. Yani iki level mermi var maksimum bir, sıfır. Hani bunların da hasarı şeyi iyi de en iyisi iki level. elli bire yirmi iki. Etkinlik girmek isteyenler için güzel bir build. Baş çantası, rigini çekersin. beş zırhını giyersin. Ha, daha ucuz yollu beş kask takar mısın? Takarsın. Ben bunun kulaklığı olmadığı için giymeyi tercih etmiyorum. üç yüz otuz K her halükarda işinizi görür. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda yine bu silahla Lockdown Zone'da oynayacağız. Aşağıda açıklamalar kısmında silahın kodunu sizlere paylaşacağım. Oradan direkt yapıştırabilirsiniz. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Destek amaçlı arkadaşlar lütfen bir aboneliği, bir beğeniyi çok görmeyin. Sizlere güzel içer- içerikler üretmek, öğretici, eğlendirici içerikler üretmek için çaba gösteriyoruz. Abonelik ya da beğeni bunlar bizi gerçekten mutlu ediyor. Daha çok motive ediyor diyeyim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız efendim.